Soner Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Bugün de eşiniz sahne alacak, podyumda olacak. Neler söyleyeceksiniz?
Aynen abi.
Sahne alacak.
Abi şöyle, çok teşekkür ederim. Bu arada Raşit Bağzıbağlı'ya da, Bağzıbağlı ailesine de sizin vesilenizle teşekkür etmek istiyorum. Hem eşimin gelinliğini hem de benim damatlığımı sağ olsunlar o kadar kısa bir zaman içerisinde hazırladılar ki. Çok sürpriz bir nikah olmadı benimki ama biraz acelem vardı. O yüzden de tabii ki her zaman onların yanında olmak. Bu arada yani o kadar başarılılar ki. Gerçekten tebrik ediyorum. Hayranlıkla izlemeye geldim.
Son ana kadar gelinlik ve damatlığı görmediniz mi yoksa siz mi seçtiniz? Sürpriz mi oldu?
Ya biraz sürpriz oldu. Çok eşim benim çünkü yabancı olduğu için evlenmekle ilgili bazı prosedürsel durumlar vardı. O yüzden çok hızlı bir şekilde bunu gerçekleştirmek nasip oldu ama sağ olsunlar. Çok teşekkür ederim tekrar.
Siz neler yapıyorsunuz?
Şarkılar, türküler, yeni çalışmalar, klipler. Hepsinden yapmaya çalışıyorum. Çocuğu yaptım, şimdi kariyer inşallah.
Kolye efendim. Şuradan bir görelim kolyeyi.
Kolyede yani özel bir, çok özel bir durum yok. Beğendiğim için takıyorum. Umarım sen de beğenmişsindir.
Güzel olmuş. Benim de ismim Onur. Sizden alabilirim bu arada.
<laughs> Tamam, Selim Bey'le iletirim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, çok sağ olun.